Aşk Mantık İntikam yeni bölümünde neler olacak? Videoya geçmeden önce Ozan artık Çağla'ya haddini bildirsin diyenler videomuzu beğensin, kaç kişiyiz sayımızı görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde Çağla iyice köşeye sıkışacaktır çünkü Mert ile birliktelikleri onun başını yakacaktır nokta Ama Çağla bu durumdan yine kendini kurtarıp Ozan'ı kendine yakınlaştırmak için çok iyi bir plan kuracaktır. Mert ile olan birlikteliğinden bir bebek edilecek ve bu bebek sayesinde Ozan'ı kendine bağlayacaktır. Esra ve Ozan aşkı ne yazık ki uzunca zaman bizlerle olamayacak. Çınar'ın Esra'ya söylediklerinden sonra bir süre bizler Çınar ve Esra birlikteliğine şahitlik edeceğiz. Bu birliktelik bizleri mutlu etmezken aynı zamanda Ozan'ı da deli edecektir. O zaman hiçbir şekilde Çağla'nın yanında olmayacaktır ve Ozan Esra'nın Çınar ile yaşadığı ilişkiyi bitirmek isteyecektir. Analiz videom bu kadardır. Kanalıma destek amaçlı olarak abone olmayı unutmayın.